Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöp adam oyunu oynuyoruz. Şu benim arkadaşlar. Şu ablam. Ama onu şu an pek gösteremeyiz. Tamam, hemen başlayalım. Bu arada bir şey takacakmış ablam. Şuna bakın ne taktı. Tamam, başladı, vs atacağız. Başlasın hemen. Ah. Daha güçlü çıktı, o gitti daha. Ben kazandım arkadaşlar. Ama yalnız ilk baştan onun kafasının üstü arkadaşlar sarı. Ben şu elde şöyle uzağa atabilen yukarı çıkacağım şimdi. Çıktım. A attım, çıktım. A diyorum ben buna ya. Nedense çok seviyorum. Tamam, lütfen. Lütfen ölmeyeyim. Hey, yine ben kazandım. Mob ilk önce onun tarafında başladı. Hayır, tüh, o kazandı. Zaten puanlarımız yazıyor. Ben şuyum, o. O bir kere kazandı, ben iki kere. Hayır, tüh, takla attım, elendim. Yani arkadaşlar hep böyle yukarı falan öyle yapmıyoruz. Ah. Hayır. Tüh, yine o kazandı. 3 oldu ya. 2'yim. Yalnız kural da şu. Onda bitiyor. Çok güzel o eğlendi kendiliğinden. 6 ile oynamışız. Son dakikada ona tutundum. Hadi bakalım bu tur kim alacak? Hayır, hayır, hayır dedim. Kim? Aa, ben. Bakayım, evet ben. 4-3. Allah, ne oluyor? Bura nere? 4-4. 30'da maç bitiyor zaten. Yani sonsuz. İstediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz da. Ben 30'a kadar yapıyorum. Arkadaşlar ilk defa bu kadar yenildim.
Normalde hep 0 oluyor. Bir player falan da var. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz. 4 kişi, 3 kişi falan var. Ben 2 player seçtim. Ablama hayır. Yay, ben kazandım. 6-4 öndeyim ben. Hayır, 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 hayır. Bu güzeldi. Arkasından hadi itersek şunu. Çok güzel ittik. Al bakayım sen şunu. Takla attım. Arkadaşlar şöyle yukarı çıkarsam biraz. Veya ablama tutunursam. Ve yine ben. Ablam bu videoda konuşmayacak gerçi. Onlara da değersek ölüyoruz. 5 puanı eksik beni yenmesi için. Hayır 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 hayır. Bu çok kötü oldu. Hayır lütfen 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 lütfen. Ölmeyeceğim, daha geç öleyim bari. Ay çocuk genç böyle miydi ya? Direkt insanı tek atıyordum. Ay, lan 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 lan. Arkadaşlar bu ne ara böyle oldu? İş son dakikalarda ona da tutunduk. Çok iyi. Şimdi o bizi itti, biz onu itiyoruz. 11'e 6. Bir saattir ne yapıyorsun diyorsanız arkadaşlar. Uzun sürüyor savaş. Canımız falan var uzun. Bakın üstte çıkan yeşil şey. Hayır. Arkadaşlar ben yenerim diyorsanız abone olun. Ablam yener diyorsanız like atın ve ben kazandım. 12'ye 7 geç 7. Saat söylüyorum ya, saat gibi.
Üf, havada takla atıyor karakter. Üstlere çıkayım azıcık. Çok basit öldü. Sonda bile vuramadı. 8-13. Yine ben öndeyim. Çabuk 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 çabuk. Ben yine. Hayır lütfen. 20'de bitiyor. Çok güçlü. Kim o kazandı? Hayır. Hayır ya. 12 oldu, bana yetişiyor. 3 puan daha alırsa bana yetişir. Ama ben kazandım. Hayır ya. 3 puan aldım yine. 4 puan alsa yetişir. 5 puan alsa yetişir.
6 puan alsa yetişir. 19'um. 25'te zaten bitiyor. Onu sonradan da söylemiştim. Ve kazandım. 13'e 20. Kesinlikle kazanacağım. Beni tutanlar abone olsun, ablamı tutanlar like atsın. 21 mi 14? Hayır. Son bu ev. 22 15. Ben 22 mi 15. Yine ben kazandım. 2 puan daha alırsam oyunu kazanıyorum. Hayır. Ben 23'üm. O sanırım 13 mü? Yok yok, 13 değil. 15 galiba. Bakayım kaçım, 24. Bir puan o 16, ben 24. Kazandım. 25-16 maç bitti arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.